Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni de soracak olursanız şükür diyelim. İşimizin başına geçelim. Bayağı da bir rüzgar var. Hindiler peşimde. Keşke beni ee, çeken biri olsa ki görseniz halimi. <laughs> Herkes peşimde bakın. Sürü halinde geziyorum. Arkamda bir sürü koruma. Vallahi fıldır fıldır. Yer hazırlamam lazım arkadaşlar. Yer hazırlamam lazım. O yüzden çıktım dışarıya. Şurayı çapalayacağım arkadaşlar. Tabii önce pırasaları kaldırmam lazım. Ee, şu biber olan kısmı da çapalayacağım. Hazır elime çapayı almışken bari şuradaki otları da keseyim. Rüzgar bayağı bir poşet getirmiş buralara. Şimdi <clears throat> brokoli aldım, karnabahar aldım, bir de dürme aldım. Dürme diyoruz biz. Beyaz lahana, dürme aldım ama arkadaşlar ne yapmam lazım bilmiyorum. Burası yetmez. Onların hepsine burası yetmez. O zaman ne yapacağız? Şuraya lahana yeri çapalamıştım ya. Maalesef olmadı. Pazı ektim. Pazı da olmadı. Olan pazılara dikkat ederek çapalayacağım. Ee, beyaz lahanayı oraya fideleyeyim. Ondan sonra yapacağız bir şeyler bakalım. Evet. E, özellikle şu güzergaha yapmak istiyorum ki tarla sonbaharda çapalanırken sorun olmasın diye. O yüzden yani. Maşallah kabaklarıma suladım ya arkadaşlar. Sulayınca hemen nasıl kocaman oldu bakın. Bakın sulamadığım için görüyor musunuz? Ucu nasıl yanık. İşte su olmayınca, yani sulamayınca öyle oluyor. Burayı çok merak ediyorum. Biliyorsunuz buraya barbunya ektim. Bakalım barbunyamız çıkacak mı? O kadar ıslattım. Yerini de ısladım. Fasulyeyi de ısladım. Şişirdim. Bakalım ne olacak. Hayırlısı. Biz toprağa verdik. Ondan sonra arkadaşlar. Buralara da ekmiştim biliyorsunuz. Bayram öncesiydi sanırım. Evet. Bayram öncesiydi. Arife'den bir gün önceydi diye hatırlıyorum. Ya da Ari... bilmiyorum işte öyle bir şeyler. Ee, onlardan da bakın. Şu güzel çıkmış. Toplu çıkmış. Şuradan da çıkanlar var biraz. Şuralardan da çıkanlar var. Bakın şu bir tane çıkmış. Arkadan gelir mi bilmiyorum. Öyle var.
Şunlara sırık dikilecek. Yarım yamtirik var. Hepten de yok değil. Evet. Fasulyelerim çiçek açmış ama buradaki fasulyeden hepsi verse bile bir yemeklik fasulye çıkmaz zaten. Oh. Hindiler nasıl bağırıyor. Viç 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 viç. Arkadaşlar ben bir bağ evde var dedim ama şöyle iki bağ. Şimdilik iki bağ var. Fazla fazla. İki bağ çıkar dedim ama şöyle üç bağ. Söktükçe çoğaldı sanki. Bunları da şöyle bir attırayım şöyle.
Burayı kaç demiştim unuttum. Üç mü? Eğer üç ise bununla dört. Aldığım bağlar küçük. Bir avuç yapıyorlar, bağ yapıyorlar onu. Neredeyse arkadaşlar beş bağ. İki de aldım. Altı bağ. Allah bereket versin. Kışın yemeği nasip etsin Allah. Bir dahaki kışa da inşallah kendi tohumlarımı ekerim. Burada nereden baksan altı bağ var. Altı. Maşallah. Hiç yok gibi görünüyordu. Vallahi bir dünya var. Allah nasıl veriyor bereketini. Hey güzel Allah'ım. İnanın. Söktükçe çoğaldı. Söktükçe çoğaldı. Yeter ki yap. Çarşıda satılandan daha güzel benim tohumlar. Ama gözüm doymadı işte. Buraları da hayvan gübresi yayıyoruz. Burada da mısır otu çıkmış.
Pırasa yerini hazırlıyorum. Buldun mu bir şey?
Yok be ya.
Ee, olmuş kurumuş. Sıcaktan. Almadılar demek ki. Benim pırasanın baksana Mustafa. Bende neredeyse altı bağ pırasa var.
O neredeydi?
Görüyor. E buradaydı.
Söktün alacaksın öteye.
Öteye değil, fideleyince daha güzel oluyor. Şimdi burayı çapalayacağım. Aldığımı da bunları da buraya fideleyeceğim. Bayağı varmış. Yerindeyken anlaşılmıyor da. Bir de benimkilerin kökleri böyle böyle. Güzel. Niye ya?
Onunla seninki bir olur mu?
Aynen. Onlar ince ince.
Çapalı mı yeri gidiyor?
He?
Uçak mı?
Suladım ya akşam. Yumuşak. Hep böğürtlen dikenleri çıkıyor ya.
Kameram aşırı sıcaktan kapanmış arkadaşlar. Maalesef kapanıyor. Kamera bile dayanamıyor sıcağa. Saat altı. Saat altı oldu, hala yakıcı sıcak.
Çapalama bitti arkadaşlar. Ben hepsini çapalayamadım tabii. Şöyle şu kısımları eşim çapaladı. Şimdi de pırpır ayarlıyoruz. Biz yemek yerken burası ıslansın. Islandıktan sonra da fidelerim Allah izin verirse. Ee, şöyle diyorum. Pırasayı böyle yapayım. Şu tarafa da karnabaharla brokoli yapayım. Az mı gelir orası bilmiyorum ki. Önce bir pırasayı bir elden çıkarayım. Bakalım kalan yere de brokoli yaparım. Olmadı karnabahar. Karnabahar hangisi, brokoli hangisi bilmiyorum ama. Çıktıkları zaman anlayacağız. Şuraya da biliyorsunuz lahana fidesi ekmiştim. Pardon, tohumu ekmiştim. Tohum olmadı. Orayı ben şimdi tekrar çapalayacağım. Bu ses ne? Heh, eşim gidiyormuş. Orayı da e, beyaz lahanayı fideleyeceğim arkadaşlar. Öyle yani. Gidelim yemek yiyelim. Efe gelmiş okuldan. Daha doğrusu okuldan değil, arkadaşlarıyla gezmekten. Ee, eşim hemen ahırı yapacak. Ben de bir salata yapacağım. Pilavım vardı. Pilavımı e, dün Elif hasta yiyemedi yemek. E, e, oğlum da şeye gitmişti mezuniyet partisine. Mustafa dönmüyor. Ha, dönüyor. Dönüyor gibi. <laughs> Dönemiyor. Şey ya. Dönüyor, ara ara dönüyor. Neyse ya. Şey yaparım olmadı. He? Şey yaparım olmadı ya. E, hortumu yanıma alırım. Ee, dönmez. Suyla alakalı ya. Hı. Dönüyor, dönüyor. Ay, dönmeye başladı. İşte arkadaşlar yani demem o ki pilavım kaldı. Pilavı ısıtacağım. Kemikle nohut pişirmiştim. Pazardan geldikten sonra. Giderken zaten geceden ıslatmıştım nohutu. Kemikle beraber pişirdim onu. Yanına da pilav, salata. Böyle. Bu dönmez. Bunu kapatalım biz. Şey yaparım olmadı. Elime hortumu alırım. Hiç cizi falan böyle böyle sıra sıra yapmayacağım arkadaşlar. Alacağım hortumu yanıma. Hemen ıslatıp ıslatıp böyle sıra sıra gelmeyeceğim. Karışık fideleyeceğim. Hiç gerek yok. Ondan sonra gideyim ben eve. Ee, Aklıma bir şey vardı aklımda da unuttum. Eşim marul koyma salataya dedi. Demek ki maruldan bıktık biz iyice arkadaşlar. Sadece dedi soğan, salatalık, patates. Ay patates diyorum. <clears throat> Sadece soğan, <clears throat> salatalık bir de domates olsun dedi. Marul koyma dedi. Yani düşünün, eşim marul delisi olan bir eşim. Ben şeyde bile, bahçede bile oturup içine oturup marul yiyen eşim marul koyma dedi. Demek ki marula doyurdum onu ben. <laughs> Neyse arkadaşlar, onu kapatayım ben. Bu olduğu yerde duruyor. Su az ya ondan. Ee, yemeğimizi yiyelim biz. Böyle. Dediğim gibi beyaz lahanaları oraya fideleyeceğim. Cevizin altına. Brokoli, karnabahar, pırasa da buraya ama dediğim gibi sığmazsa başka bir yere kaydırabilirim brokoliyi. İşte elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Gücümün yettiğince, aklımın erdiğince arkadaşlar. Sonuç olarak uzman çiftçi değilim. Ben de sağdan soldan öğrendiğimle, aklımla, fikrimle kendi kendime fikir yürüterek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kavunum da bayağı gelişti bakın. Üzerinde de şeyler var. Kavun çiçeği var. İnşallah güzel bir kavun olur. Şöyle biberlerim de artık göze geliyor. Bakın sıraya girdiler. Şey yapacağım. Ee, seyrekleyeceğim artık biberlerimi de. Hem seyrekleyeceğim hem çapalayacağım bir ara. Oo, karpuzum ta nerelere gitmiş. Öyle arkadaşlar, mesela şöyle. Ama bu da ne derindeymiş, çıkmadı. Oo, kökü şuradaymış. Heh. İşte böyle. Böyle. Böyle böyle. Böyle gideceğim ama çapalayarak gideceğim tabii. Ah, vallahi güzel olacak. Öyle tahmin ediyorum. İçimde öyle bir his var. Güzel olacak. Yaparsan oluyor. Yapmazsan olmuyor tabii. Geriden gidiyorum. Geriden geriden geliyorum bakalım. Olsun. Vakit geçiriyorum. Vücudum hareket etmiş oluyor. Buradaki kabaklarıma bakmadım ben. İçine. Oo maşallah bakın. Şuna bakın. Burada bir kabağımız var. Bir tane minnak kabağımız orada var. Bir tane burada var. Şöyle ucunda var. Allah bereket versin. üç dört güne yetiştiremeyiz yemeği. Domateslerim de bayağı büyüdü bakın. Daha domateslerim başka yerlere fidelenecek. Biraz yavaş olabilirim. Aa, ne, ne ki böyle beyaz beyaz bir şeyler olmuş. Böceklenmiş.
Kolum dayanmadı. Dedim eşime gel. Çapalayamıyorum artık dedim. Kolum acımaya başladı dedim. O da geldi çapaladı sağ olsun. Şuradaki kabağım da biliyorsunuz gelişti bayağı bir. <clears throat> Bu da artık yemelik olmuş. Ama biraz daha büyüsün istiyorum. Şimdi dersiniz kartlat, e, kartlanır. Belki buna bile kart dersiniz ama arkadaşlar kocaman bir kabak alıyorum. Kocaman yani uzun. Ama o bile e, yumuşacık oluyor. Böyle elini değdirdiğin gibi eziliyor. Öyle pazarda gezen şeyler olsa kabaklar tamam dediğiniz gibi sert sert olur. O pazar bu pazar suyunu çeker iyice ama şey öyle değil arkadaşlar. Bahçede dalından kopardığın öyle olmuyor. Kız bu şeylerin de otlarını bir temizleyemedim ya. Maydanozların. Ah yavrularım beni. Otun içinde kalmışlar. Çıkmıyorlar çıkmıyorlar diye üzülüyorum. Çıkanın da otunu temizlemiyorum. Çok kızdım şu an kendime. Vallahi. Şunları da alayım. Ya temizleyince de nasıl güzel oluyorlar. Meydana çıkıyorlar tabii. Buraya da hortum takmak lazım. Bayağı da otlanmış. Şu kadarcık yerden bir sürü ot çıktı. Vallahi arkadaşlar hep diyorum ya biri beni çekse. İnanın şey zor oluyor yani. Hem çekim yapmak hem iş yapmak birinin yanımda olması lazım. Ben öyle hani gelin beni çekin demek de istemiyorum. Ben burada uğraşıyorum, hani bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İstiyorum ki karşı taraf benim çabamı anlasın, gelsin. Desin ki bu kadın bir şeyle uğraşıyor ya. Çocuklarım olsun, eşim olsun. Şuna bir destek olalım, çekelim. Ben bekliyorum her zaman. Asla teklif etmem. Çok nadir. Hani gelin beni çekin derim. Eskiden çocuklarım çekiyorlardı. Şimdi ay bir tavır yapıyorlar. Bir tavır yapıyorlar. Anne öf ya falan. Eskiden öyle değildi. Büyüdükçe onlar da Havalara giriyorlar. Ergenlik. Ergenlik arkadaşlar. Olsun. Ben yine de onlar için çabalayacağım. Anne olmak bunu gerektirir. Ha, nasıl meydana çıktılar bakın. Bunlar yazın domates salatalarında nasıl güzel olurlar. Domateslerimiz çıkınca. Heh. Meydana çıkardım. Az olsun. Az olsun, bir şey olmaz. Heh. Yine buradan salatana çıkar. Yaptığın sarmaya dolmaya çıkar. Her şeye çıkar. Yeter ki olsun. Aha, bu kadarcık maydanozum var. Biraz şurada. Şöyle biraz oralarda var. Zaten burası kalkınca ekeceğim yine Allah izin verirse. Bu kadarla kalmam. Ekerim bayağı. Bunlar da ne kadar geç olgunlaşıyorlar. Bekliyorum ki olsunlar da ben de bir şeyler ekeyim diye ama çok zor oluyorlar arkadaşlar ya. Yani nereden baksanız bir, bir on günleri var. on günleri var yani olmaları için. Hmm, burada da varmış bakın. Burada da çıkmış. Çıkmış da. Buralar sırf hayvan, hayvan gübresi ya arkadaşlar. Sula bir gün sonra yine aynı şey oluyorlar. Kupkuru oluyor. Az önce çağırdım eşimi, dedim gel. Biraz dedim çapala. Yapamıyorum. Bakın az önce nasıldı? Var gene ama. Yapamıyorum dedim gel. Kolum dedim acıyor. Neyse geldi. Dedim ki çapa dedim makinesi aldım. Yine dedim elimle çapa yapıyorum. Keşke diyor makineyi diyor koysaydık diyor. Evet dedim ya. Ne bileyim ben. Hadi dedim o makineyi çıkarıp edene kadar yağını koy. Çalıştır. Bahçe kapısını aç. Tarlaya getir. Tarladan götür. O benim gözüme şey geldi. Yer dedim küçük. Allah'ım çapalıyorum çapalıyorum bitmiyor. Bu sefer kolum acımaya başladı. Dedim gel. Azıcık zaten on beş yirmi çapa bile vurmamıştır. Az bir yer kalmıştı, ona bile dayandı kolum, yeter dedim yani yapamıyorum. Neyse arkadaşlar bir ara yaparız buraları beraber. Zaten bu marulların da kalkması lazım buradan artık. Daha fazla bekletmenin alemi yok. Şu kenarlardan birkaç kök bırakırım tohum. Hadi bakalım.
Bakın bayağı pırasa fidem çıktı. Maşallah. <clears throat> Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda pırasa dikeceğiz. Karnabahar, brokoli dikeceğiz. Lahana dikeceğiz. Fideleme yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.